Göğüs, hastanın göğüs boşluğu, yani içerisinde akciğerleri, nefes borusunu ihtiva eden bölümdür. Vücudun üst bölümüdür. Meme ise bu bölümdeki glandüler bir organdır. Bizim kadınlarda özellikle emzirmeye yarayan ve seksüel de olabilen bir organımızdır. Bu organın kanseri, yani meme kanseri oldukça sık rastlanan bir kanser şekli. Şu anda özellikle fakültelere giderseniz bu hastalar genellikle oraları tercih ediyor tedavi için. Grip kadar yaygın olduğunu görürsünüz. Biz kadın doğumcular bu noktada hastanın çekinmesini önlemek için memeyi de bir sorgularız. Meme muayenesini de yaparız ve 40 yaşından sonra yılda bir mamografi isteriz hastalarımızdan. Bu da bir tarama testidir. Meme ultrasondu ile beraber yapıldığında neredeyse %100'e yakın basit bir kanser başlangıcını bile ortaya koyar ve ben pratik hayatımda bir yıl içerisinde mutlaka 3 tane taramalarımdan kanser vakasını cerrahiye verdim. Bu da güzel bir oran bence. Çünkü onlar hepsi kurtuldu meme alınmadan, sadece kitlenin alınmasıyla. Bu da erken teşhistir. Öbür türlü memenin alınması, diğer memenin alınması, kemoterapiler, radyoterapiler oldukça hastayı yoran müdahaleler. Oysa ki bir kitlenin alınması çok basit. Onun için hastaların 40 yaşından sonra yılda bir meme ultrasound ve mamografi yaptırmaları, bu taramayı mutlaka hiç bırakmamaları, kendilerine bir dosya açıp her yıl, şimdi çok da güzel merkezler var, kadın sağlığı merkezleri, hastaneler, bilinçlendirme toplantıları. Meme kanserini birazcık aşağıya çekmemiz ve ölümleri azaltmamız gerekir. Biz bunu rahim ağzı kanserinde simir taramalarıyla başardık. İnşallah meme kanserinde de yaygın mamografi taramalarıyla bunu aşağıya çekeceğiz. Şu anda meme kanserinde biz eskiden işte emzirmeme, doğum yapmama şu diye etiyolojide sebebi söylerdik. Şu anda yağlı beslenme, gece çalışması ve kilo meme kanserinde etiyolojide çok fazla hakim. Onun için burada da gene kilo kontrolü ve şekerden korunma meme kanserine de faydası oluyor. Bunu hanımlarımıza hatırlatmak istiyorum ve taramalarını mutlaka yapmaları lazım. Peki 25-26 yaşlarında meme kanseri görmedik mi? Gerçekten üzülüyorum. Meme kanseri yaşı bayağı aşağıya düştü. Bugün 26 yaşında meme kanserinden tedavi olan hastamız var.
Biz tabii bunlara mamografi taraması da yapmadığımız için, bu konuda da bir bilgileri olmadığı için bu hastalar genellikle kötü dönemde, ilerlemiş dönemde rastlanıyor. Onun için ben her kadının <clears throat> buluğ çağından sonra mutlaka duşta elini yukarıya alarak sabunlu bir vaziyette memesini kendisinin taraması, eline gelebilecek sertliklerde uyanık olması, ağrılı kitlelerde, meme başı çekilmelerinde biz ona portakal kabuğu görüntüsü deriz veya meme ucundan bir akıntı durumunda mutlaka uyanık olması, hangi yaşta olursa olsun meme kanserini düşünmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü artık çok emzirmek şu bu diye etiyolojiden kaçış yok. Bizim halkımızda bazı yanlış inanışlar var. İşte mememi ışınlatmayayım, işte cildimde kanser olur, şudur budur. O çok batıl, çok yersiz bir korku. Mamografinin hiçbir sakıncası yok. Yılda bir yapılabilir. Memeye veya dokuya, cilde herhangi bir kanser yapıcı etkisi yok. O dozda ışın almıyor hasta. Bugün erkeklerde de %2 oranında meme kanseri var. Onun için mamografi kaçınılmaz bir tetkik ve altın standart tanı yöntemi hala meme kanserinde. Kanda tümör markerları dediğimiz kanser belirteçleri vardır. Bunlar CA125, karsinoembriyonik antijen, alfa fetoprotein, CA199 gibi markerlardır. Bu markerlarda ailesinde kanser olan veya risk grubu hastalarda bakılabilir. Son yayınlarda bir gen bulundu. Biliyorsunuz ünlü bir sanatçı da işte bu yüzden bu gen bulundu diye medyaya yansıyan şekilde iki memesini aldırdı. Bu tür gen çalışmaları da yapılabilir ama şahsen ben hani bu var diye bu kadar radikal bir şeye gerek görmüyorum. Güzel bir taramayla önlem almak mümkün. Beslenme, diyet, temiz hava, spor artı güzel bir taramayla meme kanserinden korunmak mümkün.